Bu geçen lisanların tafsiline girişiyoruz. Şöyle ki, kainatta görünen tanzimat, nizamat, muvazenat, kabza-i tasarrufunda bir mizan ve nizam bulunan Halık'ın vücub vücuduna delalet etmekle La ilahe illa huve cümlesini okur. Ve keza kainatta intizam ve ittiradı hükümfermadır. Bu iki sıfat mutasarrıfın vahdetine ve bir olduğuna şehadet etmekle La ilahe illa huve hakikatını ilan ediyor. Ve keza semavat sahifesini yıldızlarıyla ve güneşleriyle yazan kudretle, bal arısıyla karıncanın sahifelerini hüceyrat ve zerrat ile yazan kudret bir olduğundan Allahu la ilahe illa huve ile mesele-i vahdetin ilanıyla Halik'in bir olduğuna delalet ve şehadet eder. Ve keza bulut ile arz gibi camit ve mütehalif şeylerde tecavüp ve muavenet, yani birbirinin hacetini cevap vermek ve seyyarat gibi şemsten pek çok uzak olan yıldızların şemsle veya birbiriyle tesanüt etmeleri bütün eşyanın bir müdebbirin idaresinde bulunduğuna şehadet eder. Ve bu şehadeti Allahu la ilahe illa huve ile ilan eder. Ve keza semavatın yıldızları gibi asar-ı muntazamadaki müşabehet ve arzın birbirine benzeyen çiçeklerinde ve hayvanatındaki münasebet Halik'in bir olduğuna delaletle şehadetini Allahu la ilahe illa huve ile ilan eder. Ve keza her bir zihayat çok isim ve sıfatların tecellisine mazhardır. Mesela bir zihayat vücuda geldiğinde yarı isminin cilvesine ve teşekkülünde musavviri sıfatının cilvesine gıdalandığı zaman Rezzak isminin cilvesine, hastalıktan şifa bulduğunda Şafi isminin cilvesine mazhardır. Ve hakeza o zihayat tesirde mütesanit, asarda mütehalif çok sıfat ve isimlere mazhardır. Bu sıfatların ve isimlerin hedefleri Bir olduğundan elbette müsemmaları da bir olur. İşte her bir zihayat şu mazhariyetle Halik'in bir olduğuna dair olan şehadetini Allahu la ilahe illa huve ile ilan eder. Ve hakeza manzume-i şemsiye ile bal arısının gözleri arasındaki irtibat ve keyfiyetçe birbirleriyle münasebetleri her ikisinin bir nakkaşın nakşı olduğuna olan delaletlerini Allahu la ilahe illa huve ile ilan ediyorlar.